üç Haziran Perşembe günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Balık burcundaki seyri devam ediyor. E, fakat sabah saatlerinde dikkatli olmamız gereken bir döngü. E, Ay Merkür arasında yaşanacak olan kare açı dediğimiz olumsuz görünüm sabah saatlerinde tartışmalara, söz dalaşlarına açık olacak olduğumuzu anlatıyor. Yani sabah saati dilimlerinde e, günün ilk yarısı diyelim e, açıkçası. Günün ilk yarısında kimseyle laf kavgasına girmemeye, e, iş hayatınızda, e, trafikte, evde, okulda, e, eşinizle, annenizle, babanızla, çocuğunuzla, sevgilinizle, arkadaşınızla çok fazla agresyon yaratabilecek e, iletişim kurmamaya ya da kurulacak olursa da o ortamdan uzaklaşmaya özen gösterin lütfen. Çünkü günün e, günü açtığımız sahne e, rahat bir sahne değil. E, günün açılış sahnesi biraz agresif, e, tartışmaya hazır, e, zorlu bir enerji işaret ediyor, ettiği için dikkatli olmamız gerekiyor. İlerleyen saat diliminde öğleden önce, öğleye yakın diyelim, Ay Mars arasında gerçekleşecek olan olumlu görünümle beraber aslında biraz daha dengede olabilecek olduğumuz bir enerji de bizimle beraber olacak. Kendimizi daha cesaretli ortaya koyma teması. Ama burada bir çelişki yok. Şimdi sabah saatlerindeki Ay Merkür arasındaki e, olumsuz görünümde mantıklı kararlar vermekle ilgili e, zorlanacak olduğumuz bir enerjiyi anlatıyordu mesela. E, o e, sabah saatlerindeki enerji e, de fikirlerimizi ortaya koymak, kendimizi anlatmak ya da kendimizi anlatmak istediğimiz konularla ilgili e, bir türlü istediğimiz gibi e, bir şeylerin gitmemesi ya da kendimizi istediğimiz gibi ifade edebil, edememe, objektif olamama, e, duygusal e, tarafında kalmak işin. Duyguyla mantık arasında çünkü burada denge yoktu sabah saatlerinde ama Aile, ayın Mer, Mars'la yapacak olduğu olumlu görünümle beraber biraz daha rahatlıyoruz. Nabza göre şerbet vermeye başlayacağız açıkçası. Ay Mars arasındaki bu görünüm bu enerjiyi beraberinde getirecek. Ama e, duygularımızı cesaretle ifade edebilecek olduğumuz, artık konuşabilip hani o e, sabah saatlerinde dile getiremediğimiz e, ne kadar duygumuz, düşüncemiz varsa daha net ortaya koyduğumuz bir enerjiyi ortaya çıkaracak. E, e, aynı zamanda e, cesaretimizi ortaya koymamız gereken durumlar varsa dengeli bir şekilde kırmadan, dökmeden, bakın burada manipülasyon yok, burada agresyon yok. Çünkü açı rahat olduğu için e, canlılıkla, zindelikle e, ama net, tutarlı e, ve e, hiç lafı dolandırmadan ya da e, farklı yollara girmeden direkt sonuca ulaşmak adına da e, burada desteklendiğimiz bir enerji işaret ediyor. E, Burada daha rahat hareket edebilecek olduğumuz bir enerjinin çalışacak olmasıyla beraber kendimizi etkin bir şekilde ortaya koymak, kendi yeteneklerimizi sergilemek, var olan potansiyelimizi ortaya koymak, harekete geçmek adına çok rahat bir zaman dilimi içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor. Sonrasında Plüto ile de ayın gene olumlu bir görünümü olacak. Burada gene destekler bulabilecek olduğumuza işaret ediyor. Özellikle yakınlarımızdan, sevdiklerimizden destekler alabilecek olduğumuz bir enerji. Duygularda evet bir yoğunluk söz konusu olacak ama yerinde ve doğru kararlar vermek. Yerinde ve doğru zaman kaybetmeden, bakın zaman kaybetmeden doğru hamlelerle, doğru iletişim kurarak doğru bir şeyleri hayata geçirmeyi anlatan bir gösterge olacak bu. Ee, bu, bu, bu süreçle beraber tabii ki e, hayatımızdaki değişim dönüşüm enerjisini de çalıştıracak. Yani Plüton'un olduğu yerde biraz değişim enerjisi vardır ama rahatlıkla yaşanacak olduğunu gösterecek bu. E, duygularımızın çok güçlü olacak olduğuna işaret ediyor. Özellikle iş hayatımızda yeteneğimizle kurnazlığımızı, ama bakın buradaki kurnazlık birinin ayağını kaydırayım da o işi ben alayım ya da onun yerine ben geçeyim değil. Hayır. Kendime ait olan sorumluluklarla ilgili kendi yeteneklerimi, kendi irademi de ortaya koyarak kendi kurnazlığımla kendi işimde yeteneğimi göstermek ve kendi işimle ilgili başarılı olmak. Kapris yok burada, manipülasyon yok, e, engellenmek yok e, ya da engel olma gibi bir durum yok. E, Burada rahat bir akışta ve destekleyen bir enerjide olacak olduğumuzu gösteriyor e, günün teması. Günün ikinci yarısında ise dikkat, e, saat on dört ondan akşam saat yirmi bire kadar Ay Balık burcunda boşlukta olacak. Ayın Balık burcunda boşlukta olacak olması, yani günün ikinci yarısında biraz kararsızlık, belirsizlik enerjisinin, ee, belki e, bir haber bekliyorsunuz ya da bir olayla ilgili artık sonlanması gerekiyor. Ama bununla ilgili o haberlerin ya da olayın sonlanması ile ilgili sürecin aksayabileceğini anlatan bir gösterge. Ay boşlukta olduğu dönemlerde e, biz çok fazla hani radikal kararlar alınmaması gerektiğini vurgusunu yaparız biliyorsunuz. E, beklememiz gereken bir enerjidir çünkü bu. Koç burcuna e, geçecek e, olan e, zaman dilimi saat yirmi birden sonrası olduğu için mesela yirmi birden sonra e, belki biraz daha bir şeylerin görünür hale başlayacak olduğu bir enerjide olacak olduğumuzu söyleyebilirim. Ama günün temasında e, Güneş-Satürn arasındaki üçgen e, açı dediğimiz olumlu görünüm var. Güneş-Satürn arasındaki bu olumlu görünüm günün genelinde aslında desteklenecek olduğumuzu anlatıyor. Bir kere sorumluluk duygumuzun tavan yapacak olduğunu anlatır. E, hatalarımızın e, en kötü yanlarını e, dahi e, e, görmek, onlardan ders almak ya da karşılaşacak olduğumuz bir olumsuzluk varsa çok fazla zarar görmeden atlatacak olduğumuzu anlatan bir gösterge. Doğru zamanda doğru işi yapmak demek ve işte benim başarımın anahtarı bu diyen bir gösterge olacak olduğu için hafta sonuna kadar bu enerji bizimle beraber. Satürn Güneş arasındaki bu enerji, düzen ve gelenekleri bir kez daha gözden geçirmek, hayatınızda bir şeylerin düzenini yeniden yapılandırmak istiyorsanız, bir düzen kurmak istiyorsanız gene bu e, temayı çok rahat kullanabilirsiniz e, açıkçası. Sorumluluklar almak ve sorumluluklarımızın bilincinde olarak bir ilerleme içerisinde olmak, e, özellikle iş ve özel hayatımızdaki detaylara önem vermek, bir onları birbirine karıştırmamak, hangi e, alanımızda yapmamız gerekenler varsa onları e, ciddiyetle e, yerine getirmek, beklentilere doğru şekilde karşılık vermek. Uzun vadede mesela bir e, projeniz var e, ya da böyle bir proje gündeminize geldi. Bu projede yer alabilirsiniz. Size böyle bir sorumluluk verilebilir. Sabrınızın e, test edilecek olduğu bir e, durum ama ne kadar sabırlı olduğunuzu hem kendinize hem çevrenize de kanıtlayacaksınız. Aynı zamanda kurallara da uyan bir enerji de beraberinde getirecektir Güneş-Satürn arasındaki bu görünüm. Bununla beraber e, olgun, e, ayaklarımızın sağlam yere bastığı, tecrübeli kişilerden destekler almak, onların aklına, fikrine, tecrübesine güvenerek ya da önemli pozisyonda olan kişilerle iletişime geçmek, onlarla konuşmalar yapmak, fikir alışverişi içerisinde olmak. Özellikle Merkür Retrosu bitiminden sonra hayata geçirecek olan planlar, projeler varsa bunlarla ilgili şimdi kalıcı anlamda e, kökleri oluşturmak, temeli sağlamlaştırmak adına da harekete geçebilecek olduğumuz bir enerji işaret ediyor. Kalıcı ve ciddi anlamda adımlar atmak Güneş-Satürn arasındaki e, görünümdür ve olumlu görünümlerde de biz bu alanda ciddi anlamda destekleniriz. Bunu da bize e, hafta sonuna kadar bu enerjinin aktif olacak olması bu avantajı verecek olduğunu ve bizim bu açıdan rahat e, bir ilerleme içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor. Akşam saatlerinde Ay Koç burcuna geçecek ve Venüs'le bir olumsuz görünüm gerçekleştirecek. Ay Venüs arasındaki kare açı dediğimiz e, görünüm ilişkiler adına zorlanacak olduğumuz bir e, temaya işaret ediyor. Akşam saatlerinden itibaren ilişkilerde doyumsuzluk, tatminsizlik, dengesiz bir ruh hali içerisinde olmak, aşırı alınganlık, kıskançlık, sinirlilik, sağı solu belli olmayan davranışlar sergileme ya da partnerimizin, sevgilimizin ya da sevdiklerimizin bu tarz bir enerjide olduğunu fark edebiliriz. Sakinliğinizi korumaya özen gösterin. Burada biraz agresyonun artabilecek olduğunu, gereksiz tartışmaların yaşanabilecek olduğunu işaret eden bir enerji çalışacak çünkü. Gereksiz kavgalar, gürültüler, e, kopuşların yaşanmaması adına biraz daha enerjiyi dikkatli kullanmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor açıkçası. Biraz özgürlüğümüze düşkünlüğümüz artabilir. Ee, yani sen bana ne karışıyorsun, işte sen kimsin gibi kırmamaya, dökmemeye e, özen göstermemiz gerektiğini e, söyleyebilirim. Özgürlüğümüzü kaybetme korkusuyla e, aynı zamanda e, kararsız davranmak ve ilişkiyi zorlamak, ilişkinin gidişatı ile ilgili ciddi anlamda enerjiyi sıkıştıracak şekilde e, bazı yaptırımlar ve hareketler içerisinde olmak gibi bir enerjiyi çalıştıracak olduğu için açıkçası burada dikkatli olmamız gerekiyor. Alıngan davranabiliriz, kıskançlık gösterebiliriz, hırs yapabiliriz. Biraz şüphenin çalışacak olduğuna işaret ediyor. Neyi ne kadar şüpheleniyoruz? Şüphe ettiğimiz şeyin altı ne kadar dolu? Bunlara dikkat etmemiz gerektiğini anlatıyor. İlişkilerde gereksiz zorlanmalar, agresyon, çatışma, kavga uzak duruyoruz. Ne yapıyoruz? Biraz daha kendi alanımıza çekilebiliriz mesela. En azından ilişkilerimizin zedelenmemesi ya da zarar görmemesi adına. Çünkü bu süreçte yaşanabilecek e, büyük bir tatsızlık sonrasında geri dönüşü zor olabilecek durumlar yaşamamıza neden olabilecek olduğu için bu zorlukları yaşamamak adına en azından akşam saatlerinden itibaren e, kendi alanımıza çekilip biraz daha kendimizi eğleyecek diyeceğim ben size. Hobilerimizle ilgilenmek ya da yapmak istediğimiz bir şeyleri yaparak vakit geçirmenin daha faydalı olacak olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.